Arkadaşlar çok dikkatli dinliyoruz önce. Buyurun.
Hocam sadece şunu yorumluyorum. Maçın, bakın bana WhatsApp'tan mesaj geliyor. Merit King'den. Saat kaçta? on sekiz sıfır üçte geliyor. Bakın ne diyor burada? Sergen Yalçın kırmızı kart görür mü? Orana bakın. Bin oran. Bu canlı. Canlı ve gerçek ispat. Kamera iyi bak buraya. Artık bıraksınlar bu bahisi, şikeyi. Düzgün adam akıllı maç yönetsinler bu Türk.
Şimdi, şimdi kimse kimseye şu anda somut bir şey olmadığı için öyle it, yani iftira iftira gibi ama, ama şu anda bu konuşan bu arkadaş ve bunun gibi milyonlarca Beşiktaşlı bu olayı düşünüyor. Aklından geçiriyor. Bu, bu, bu taraftarı nasıl ikna edecekler? Ha, nasıl olmadığına dair bir şey yapacaklar? Şimdi böyle diyor ki bire bin diyor yani. Ya buna bir mafya girdiyse, ya birisi bir şey yaptıysa, ya birisi rol attıysa falan falan da filan da. Oldu demiyoruz. Ya yaptıysa diyor. Şimdi nasıl ikna edeceğiz? Nasıl çıkacağız bu işin içerisinde? Bu ligi iptal edin kardeşim. Hakemler zan altındalar. O yaptıkları ortaya çıktı. Kabak gibi ortaya çıktı. Yok bahis sitelerinde oyunu oynadıkları çıktı falan filan. Ya yeterin artık ya. Yeter. Bıktık usandık sizden.